Hepinize merhaba tarih meraklıları. Bugün sizlerle Osmanlı İmparatorluğu'nun kaderini değiştiren o meşhur antlaşmayı, bin altı yüz doksan dokuz tarihli Karlofça Antlaşması'nı tüm detaylarıyla konuşacağız. Bu antlaşma neden bu kadar önemliydi? Çünkü Karlofça, Osmanlı'nın Batı karşısında ilk kez bu denli büyük toprak kaybettiği ve duraklama döneminden gerileme dönemine geçtiğinin resmi belgesiydi. Gelin bu tarihi dönemece hep birlikte bir yolculuk yapalım ve Osmanlı'nın hangi toprakları neden kaybettiğini anlayalım. Her şey, on altı yıl süren ve Kutsal İttifak Savaşları olarak bilinen uzun ve yıpratıcı bir savaşlar zinciriyle başladı. Bir yanda Osmanlı İmparatorluğu, diğer yanda ise Avusturya, Venedik, Lehistan ve Rusya'dan oluşan Kutsal İttifak vardı. bin altı yüz seksen üçteki ikinci Viyana kuşatmasındaki başarısızlık, Osmanlı için sonun başlangıcı oldu. Bu kuşatmanın ardından Kutsal İttifak güçleri birleşerek Osmanlı'ya karşı bir karşı saldırı başlattılar. on altı yıl boyunca Balkanlarda, Macaristan'da ve Ege'de kanlı çarpışmalar yaşandı. Osmanlı orduları birçok cephede aynı anda savaşmak zorunda kaldı ve bu durum imparatorluğun askeri ve ekonomik gücünü fazlasıyla tüketti. Özellikle Zenta Muharebesi'ndeki ağır yenilgi Osmanlı'yı barış masasına oturmaya mecbur bıraktı. Ve işte o masa bugünkü Sırbistan'da bulunan Karlofça kasabasında kuruldu. İki ay süren çetin müzakerelerin ardından yirmi altı Ocak bin altı yüz doksan dokuzda o tarihi imzalar atıldı. Peki, bu imzalar karşılığında neler verildi? Gelin şimdi toprak kayıplarını tek tek inceleyelim. En büyük darbeyi Avusturya vurdu. Osmanlı, Temeşvar hariç tüm Macaristan ve Erdel yani Transilvanya üzerindeki hakimiyetini Avusturya'ya bırakmak zorunda kaldı. Düşünün, Kanuni Sultan Süleyman'ın Mohaç'ta fethettiği, yüzyıllardır Türk toprağı olan Macaristan elden çıkıyordu. Bu sadece bir toprak kaybı değil, aynı zamanda büyük bir prestij kaybıydı. Macaristan, Osmanlı'nın Avrupa'daki ileri karakoluydu. Bu kaybın ardından Avusturya, Balkanlarda Osmanlı'nın en büyük rakibi haline geldi ve bölgedeki güç dengesi tamamen değişti. İkinci büyük oyuncu Venedik'ti. Venedikliler, özellikle Ege ve Adriyatik'te Osmanlı'yı zorlamışlardı. Karlofça ile Mora Yarımadası'nı ve Dalmaçya kıyılarının önemli bir bölümünü aldılar. Mora, Fatih Sultan Mehmet döneminden beri Osmanlı toprağıydı ve stratejik konumuyla Akdeniz ticaret yolları için hayati önem taşıyordu. Bu kaybın ardından Osmanlı'nın Akdeniz'deki gücü ciddi şekilde sarsıldı. Venedik, Doğu Akdeniz'de yeniden önemli bir deniz gücü olarak ortaya çıktı. Gelelim Lehistan'a, yani bugünkü Polonya'ya. Lehistan da bu savaşa katılmış ve Osmanlı'dan payını almıştı. Antlaşma ile Podolya ve Ukrayna'nın bir bölümü Lehistan'a bırakıldı. Bu bölgeler Osmanlı'nın Karadeniz'in kuzeyindeki tampon bölgeleriydi. Hem bu toprakların kaybı, Lehistan'ın ve gelecekte güçlenecek olan Rusya'nın güneye doğru genişlemesinin önünü açtı.
Rusya ise Karlofça'da diğerleri gibi kapsamlı bir antlaşma imzalamadı. Sadece iki yıllık bir ateşkes üzerinde anlaştılar. Ancak bu durum sizi yanıltmasın. Bir yıl sonra bin yedi yüz yılında imzalanan İstanbul Antlaşması ile Rusya, Azak Kalesi'ni almayı başardı. Azak Kalesi, Rusya'nın Karadeniz'e açılan ilk kapısıydı. Bu, Çar birinci Petro'nun sıcak denizlere inme politikasının ilk büyük adımıydı. Yani Karlofça'da masada olmasa da Rusya da bu süreçten kazançlı çıkan devletlerden biri oldu. Peki, Karlofça'nın sonuçları sadece toprak kaybıyla mı sınırlı kaldı? Elbette hayır. Bu antlaşmanın siyasi ve psikolojik etkileri çok daha derindi. İlk olarak Osmanlı İmparatorluğu'nun yenilmez imajı yerle bir oldu. Avrupa devletleri, Osmanlı'yı artık masada eşit bir güç olarak değil, toprakları paylaşılabilecek Avrupa'nın hasta adamı olarak görmeye başladılar. Bu durum sonraki yüzyıllarda yaşanacak toprak kayıplarının ve dış müdahalelerin de habercisiydi. İkinci olarak Osmanlı diplomasisi büyük bir değişim geçirdi. Artık sadece fetih odaklı bir dış politika yürütmek mümkün değildi. Osmanlı, mevcut topraklarını korumak için diplomasiye, ittifaklara ve denge politikasına daha fazla önem vermek zorunda kaldı. Mütekabiliyet, yani karşılıklılık esası, antlaşma metinlerine ilk kez Karlofça ile girdi. Bu, Osmanlı'nın artık Avrupa hukuk sistemini ve diplomasi kurallarını kabul ettiğini gösteriyordu. Üçüncü olarak, içeride büyük bir moral bozukluğu ve sorgulama başladı. Nerede hata yaptık sorusu sorulmaya başlandı. Bu durum, on sekizinci yüzyılda Lale Devri gibi batılılaşma ve reform hareketlerinin fitilini ateşledi. İmparatorluk, askeri, idari ve teknolojik alanlarda Avrupa'nın gerisinde kaldığını acı bir şekilde fark etmişti. Özetle, bin altı yüz doksan dokuz tarihli Karlofça Antlaşması, Osmanlı İmparatorluğu için bir dönüm noktasıdır. Macaristan, Mora, Podolya gibi stratejik ve sembolik önemi büyük topraklar kaybedildi. Bu kayıplar sadece haritadaki sınırları değil, aynı zamanda güç dengelerini, siyasi algıları ve imparatorluğun kendi geleceğine bakışını da kökten değiştirdi. Karlofça, Osmanlı'nın savunmaya çekildiği, Avrupa'nın ise yükselişe geçtiği yeni bir çağın başlangıcı oldu. Bu tarihi olay, bize imparatorlukların yükselişi kadar çöküşünün de ne kadar ani ve sarsıcı olabileceğini gösteriyor. Umarım bu video, Karlofça Antlaşması'nın önemini ve Osmanlı tarihindeki yerini daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Tarihin derinliklerinde yeni yolculuklara çıkmak için kanalımı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.